Bu bölümümüzde kartımızla otopark bariyer sistemi yapacağız. A butonuna bastığımız zaman bariyer sistemimiz kalkacak. B butonuna bastığımız zaman da bariyer sistemimiz kapanacak. Bu çalışmayı yapmamız için servo motor kullanacağız. Servo motorumuz bariyeri oluşturmuş olacak. Tabii gerçek hayatta bunu sizler dizayn etmeniz gerekiyor. Ben sadece bağlantıları yapıp kodlama kısmını göstereceğim. Sol tarafta topraklama hattı var. Direkt topraklamaya bağlıyoruz. Güç kısmı için de pille bağlantı yapmamız gerekiyor. Daha önceki bölümü izlemiş olursanız üç volta bağladığım zaman sıkıntılar çıkmıştı. Zaten gerçek hayatta da böyle olacaktır. Servo motoru en az bir dört nokta sekiz voltta çalıştırmamız gerekiyor. Bunun için dört tane pil gerekiyor. Pili seçtikten sonra dört pil yapıyorum. Bağlantıları hemen karşımıza geldi. Güç kısmını buradaki artı uca, pili de eksi uca bağlıyorum. Servo motorumuzun sinyal kısmını da sıfıra bağlıyorum. İsterseniz servo motoru şu şekilde çevirebilirsiniz. Daha güzel bir görüntü yapabilirsiniz kendinize göre. Şimdi kodlama kısmına geçelim. Ekranı büyütüyorum. Başlangıçta ve süresiz kısmına gerek yok. Buradan iptal edebiliriz. Başlangıçta zaten servomuz her zaman sıfır derecededir. Eğer sıkıntı olursa başlangıçta hemen buradan servomuzu, pindeki servoyu sıfıra ayarla diyebiliriz. Daha sonra A butonuna bastığım zaman servo motorumuzun açısını yüz seksen yapacağım. Böylece bariyerimiz açılmış olacak. B butonuna bastığım zaman da sıfır derece yapıyorum. Servomuz sıfıra gelecek. Yani bariyerimiz kapanacak. Simülasyonu başlat diyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde duruyor sıfır derecede. A butonuna basıyorum. yüz seksen derece olarak bariyerimiz açıldı. B butonuna bastığım zaman da kapanacaktır. Bu kodlarımız sayesinde bariyer sistemimizi yapmış olduk. İsterseniz ekranda açık kapalı da yazdırabilirsiniz. Bunu yapmak için sürekli olarak ekranda yazı çıkartmamız gerekiyor. Süresiz bloğunu alacağız. Yalnız değişkenden yararlanacağım. Çünkü hangi butona bastığımızın belirlenmesi gerekiyor. Değişkenler kısmından sayı isminde değişken oluşturuyorum. Tamam diyorum. A butonuna bastığımız zaman bir değerini ayarlıyorum. B butonuna bastığımız zaman da sıfır değerini ayarlıyorum. Süresiz kısmında da eğer ise değilse kısmını alıyorum. Bloğunu alıyorum. Matematiksellerden eşittir bloğunu alacağım. Şöyle. Değişkenlerden sayı eşittir sıfır ise diyelim. O zaman ekranımızda çıkış olarak yazı yazdıralım. Sıfırda kapalıydı. Kapalı yazacağım buraya. Değilse, yani sıfır harici ise bir olacaktır. Buraya da açık yazıyorum. Kodlarımızı bu şekilde düzenledik. Yalnız başlangıçta sayı değişkenini sıfıra ayarla dememiz gerekiyor. Çünkü kapalı olduğu için oraya da sıfır olarak ayarla diyelim. Böylelikle süresiz kısmında önce sıfır çalışacaktır. Simülasyonu başlat diyelim. Şu an görmüş olduğunuz gibi kapalı yazısı var. Çünkü başlangıçta sıfır değerini atamıştım. A butonuna basıyorum. Bakın açıldı. yüz seksen oldu. Ekranımızda açık yazması gerekiyor. Kapalı bittikten sonra bakın açık. Sürekli olarak bu şekilde açık yazacaktır. Tekrar çıktı. B'ye basıyorum. Bakın servomuz kapandı ve kapalı şeklinde hemen yazımız karşımıza geldi. Bu şekilde bariyer sistemimizin açık ya da kapalı olduğunu rahat bir şekilde ekrandan da görebileceğiz. Yani bir güvenlik görevlisi varsa A butonuyla bariyer sistemini açacak. B butonuyla da bariyer sistemini kapatmış olacak. Böylece sizler de basit bir otopark bariyer sistemi yapabilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.